Şu anda Beyrut'a uçak inemiyor.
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 Evet.
İnmediği zamanları çok yaşadığım için ya, yani
Evet ama ama bu yani ne, ne kadar garip yani kendi hava yolları da kendi hava yolları da şey yaparken İsrail tahrik ediyor bunları.
hem
Ee, şeye tehdit ediyor ee, şeyi kontrol kulesini hackleyerek
şimdi o yüzden cum
Yalnız bir şey soracağım. Sen oraya gittin mi Lübnan'a hiç?
ee, uyar.
seni götüreyim ben.
Maalesef hayır.
Ya götüreyim değil, başka cevap ver, sen de ver. Şimdi Beyrut'tasın ve şu anda uçuşuyor. Ya Beyrut dediğinin tepesinden baktığında Cebel'in büyük kısmını görüyorsun. Yani Cunya'yı görüyorsun, yeni iddia edilecek başkenti görüyorsun.
Bir İsa heykeli var orada.
Küçücük ülke ya aslında. Yani İsrail'de öyledir yani.
on bin kilometre kare yani.
Kudüs'ün, Kudüs'ten git mesela şeyde Mount şey dedikleri, Scopus dedikleri yerde orada otur böyle ülkenin o ucunu görüyorsun, Akdeniz'i görüyorsun. Yani şey dediğim zaman herif dedi ki biri kleine aber meine, küçük ama benim dedi.
Aha.
Yani hakikaten her metrekaresi için de kavga ediliyor.
Hmm. Her metrekaresi.
Tuhaf bir yer yani.
Peki.
Şimdi şeye geleceğim.
Abi, özür dilerim. Bir ara bulmuşken bu tarihi ilerletelim mi?
Tamam.
Programımızın sonuna kadar bu tarihi ilerletmek.
Tabii ki tabii ki tabii.
altmış yedide yaşanan altı gün ee, savaşı.
Oo.
Şimdi ben evet e,
Ben daha çocuğum o zaman. on bir yaşındayım.
on bir miydin sen?
on bir yaşındayım o zaman.
on bir. E, ben
Ben kaç yaşındaydım? Ben de senden yedi yaş büyüktüm.
E sen fareyle işte.
Hayır, ben gittim altmış yedide. Yani eğer üç ay geç gitmeseymişim Mart'ta, yani gittiğim birisi. Eskiden Suriye'den içeri delik gibi girer çıkardın. Senin o gördüğün fareler de...
Eski solcular.
Hayır.
<laughs> Kırıkhan'dan gidiyormuşsunuz siz.
Ya kardeşim trene biniyorsun. Tren biliyorsun Lozan Anlaşması'nda da içeri giriyor Meydanı Ekbez'e.
Lobje'de gidiyoruz.
Nusaybin'e dönüyor tekrar. Yani Nusaybin'e gitmek için buradan gidiyorsun.
Bak Türk solcularını görüyor musun?
Seni her dakika kontrol eden bir şey yok.
Türk solcuları böyle.
Ha ha hay. Solcusu, sağcısı, orta yolcusu böyle gider.
Kaçakçısı.
Ha? Yok.
Kaçakçı.
Şimdi Meydan-ı Ekbez'de inersen, biraz maceradan korkmuyorsan, oradan bir trene biniyorsun, o Tom Mix trenleri gibi.
he,
Société Suisse pour la Construction des Locomotives et Machines bin sekiz yüz doksan dört plaka aklımda.
ne yapıyor? Çok acayip değil mi? Pat diye söylemedi.
De, biniyorsun, o böyle yüksek bacalı çuf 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 trenin üstüne kadar oturuyorlar.
Yani. He. Güzel.
O insan yılanı gibi gidiyor böyle.
Ne güzel fotoğraflarmış ha.
Of, çok acayip.
Var mı o fotoğraflar?
Olsa çekseydik biz.
Hayır, şey, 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 ya o şu fotoğrafı hayal et.
Ah ah, insan yılanı gibi gidiyor. İçeride ihtiyarlar var, ahbap oluyorsun, senin oldu. Nerede Osmanlı diyor falan herif. Canı yanmış, ikide bir darbe, devlet yok bir şey. Yani böyle bir memleketti. Sonra bu Hafız gelince sopa ve zorbalıkla devleti kurdu. Devlet o orada, başka bir şey değil.
Hı.
Polis.
Yani orası bitti o deli.
Muhabarat. El muhabarat.
El muhabarat.
Halkın yüzde altmışı.
El muha zor girersin artık El Ekbez'den oraya.
Evet. Bu evet değil mi? Ee,
Yani
Boşta kalan insan.
çok fazla po- polis e, istihdam Evet, doğru.
Başka iş yok ki yapacak. Yani
Şimdi şunu şunu e, izleyenlerimizle paylaşayım.
başka iş yok tabii.
Bu altı gün savaşı çok önemli.
Evet.
E, onu hemen bir özet geçiyorum müsaade ederseniz. Arap-İsrail Savaşı diye bilinen Orta Doğu'yu sarsan altı gün, altmış yedide İsrail ile komşular arasında çıkan savaş sadece altı gün sürdü ama etkileri günümüze kadar devam ediyor.
Evet. Ne diyor?
bin dokuz yüz kırk sekiz yılının sonunda Arap komşuları yeni kurulan İsrail Devleti'ni yok etmek için bir harekat başlattılar ve yenildiler.
Yenildiler.
Toprak kazanımları İsrail'in kontrolündeki alanı iki katına çıkardı. Çünkü bu süreç içerisinde biz sürekli büyüyen bir İsrail görüyoruz. Bu çok önemli. Zafer İsrail ve destekçileri için yeni bir güven ve iyimserlik havası yaratıyordu. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi yirmi iki Kasım altmış yedide iki yüz kırk iki sayılı kararı aldı. Kararda savaşla toprak kazanımı reddediliyor. Son çarpışmalarda ele geçirdiği yerlerden İsrail'in çekilmesi isteniyordu.
istiyor.
Birleşmiş Milletler'e göre bu savaşta beş yüz bin Filistinli daha mülteci haline geldi. Mısır, Lübnan, Ürdün ve Suriye'ye göç etti. Şimdi yetmiş üç Yom Kipur.
Evet. Aslında o savaşın e, çok e, ben kitaptan yani Hasan Heykel'i bilirsiniz.
Bilmiyorum.
E, o zamanlar e, İhram gazetesinde El Ahram
Hasaneyn Heykel El Ehram'ın başyazarı. Falih Rıfkı Atay gibi.
önemli bir güzel bir kitabı var. O yetmiş üç Savaşı'nı anlatır. Orada da biraz var var.
Türkçemizde var mı? Çok güzel. Hı.
E, ilginçtir o kitapta çok ilginç bir şey girer. Sovyet dönemi, Sovyetler Birliği hem e, Suriye hem Mısır hem kara kuvvetlerine hem hava kuvvetlerine en iyi silahları veriyor. Ama mesela T T yetmiş iki tank. Bunlar Sovyetlerin şu anda T T seksenler var ama yani uzun yıllar aşağı yukarı elli yıl boyunca en gelişmiş tankı.
Şu andaki Rus politikasıyla Sovyet politikasını benzeştiriyor musunuz bu bölgede?
Uygulamak zorunda zaten, başka bir şey yok. Yani Çar'dan beri, Petro'dan beri aynı
Bu mudur yani?
Ya Mısır'da yok artık tabii herif.
politika.
Hı.
Şimdi nereye istiyor? Libya'yı.
Libya.
Oraya girecek.
Ha, şimdi tabii ama Suriye'ye yerleşti.
Hı, yerleşti.
Şimdi o dönemin Sovyet askeri raporları kısmen yayınlandı. Viyana'daki merkezde falan buluyordum bunları. Yani yarı şey açık gibi. Bazı raporlar korkunç. Adam diyor kabiliyetli diyor çavuş, Mısırlı çavuş. Radyo imal ediyor diyor. Böyle bir adam az bulunur. Fakat şu var ki diyor, adam diyor radyoyu imal etmek için o atılacak füzenin mekanizmasını bozup bazı vidaları alıyor diyor.
Aha. Aha.
Yani bu bir şeyi, başı bozukluğu.
Sonra dehşetle fark etmiş, ibriğini taşıtıyor diyor subay içeri girerken diyor.
Abdest alacaktı.
Yani insan şimdi dehşet içinde kalıyor. Yani bu askeri nizamın içinde böyle ne bileyim ben Nasır'ın kendi gibi, Enver Sedat gibi, Zekeriya Muhiddin gibi lisanlar bilen, her bir haltı bilen kurmaylar var.
İşte o değişemeyen kaderi Orta Doğu'nun.
Bir de böyle bir mekanizma var. Bu çok zor ya.
Çoğunluğu da böyle. Çoğunluk da bu işte bahsettiğimiz ibrikli.
Yani şimdi bu memlekette çıkmaz kardeşim böyle Mustafa Kemal gibi, bilmem Kazım Karabekir gibi adam da olmaz. Yani hakikaten bunlar o altı yedi gün savaşı sırasında, ha Ankara'da seyrettim ben çünkü konuşurdum senin üstadlardan Muammer Karaca'yla.
Aha.
O bir saat makyaj yapar, güya zor yapar. O böyle kurar. İçeri girdi herif, birdenbire oyuna böyle maşlahlı Arap çıkarttı.
Hı hı.
Orada da mini etek yeni moda, asıl çattığı o ya kızlar. Yenge diyor, eteğini ört, herif ahbap diyor, Arap diyor. Beş dakikada iki vilayeti imza ile bir çift bacağı verir diyor. Salon kalk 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 gülüyor. Reaksiyon bu. Yani bazı şeyler değişiyor.
Aha.
Değişmiyor değil, değişmiyor değil. Ama galiba değişen taraf bizim dünyamız aslında. O dünyada da bir değişiklik var ama Arap dünyasında daha ağır, renkler çok ağır.
Oo. Oo. Hı.
Yani onu hatırlıyorum. Ne kadar enteresan bir şeydi o, böyle bir bakış. Ve birdenbire Mısır'da o bitti, o Araplığın öncülüğü falan, Mısırlıyız diye öten bir takım. Çok ilginç değil mi?
Daha, daha varoş, daha cahil, daha cahil, evet.
Daha varoş, daha böyle ayağı yere basan.
Ama bakıldığı zaman e, ordu kavramında savaş ciddiyetini görebileceğimiz tek unsur gerçekten askeriye olmamasına rağmen sonuçta bir kurtuluş örgütü Filistinler'de. Ben onlardaki disiplini başka yerlerde görmedim. Yani sizin bak çok iyi savaşıyorlar.
Filistinler değişik. Şeyde iş hayatında falan değişikler.
Kurallar çok, her şeyde daha kuralcı, daha akla, daha bilime uygun.
Daha saate uy.
Aynen, aynen.
Ama, ama Ummanların hakkını yeme.
Umanlar da, onlar Hadramut değil.
Umman vallahi hiç yani enteresan insanlar onlar da.
Onlar çok iyi hakikaten, onlar çok iyi. Yalnız gariptir.
Yani Arap portresini de Muammer Karaca rahmetlinin çizdiği ve benim gördüğümle aynıleştiremezsin. Bu memlekette bir de öyle bir şey var. Olmaz. Bu koskoca bir alemdir. Bunun ta hakikaten Atlas Okyanusu'ndan başlar. Burada ta Hint denizine kadar gider.
Umman, Yemen.
Yemen tabii. Kuzeyden başlar bizim sınırlardan aşağı kadar gider. Mesela bizim ülkenin Arapça konuşanlarına ben ısrarla Arapça konuşanlar derim. Araplıkla alakaları yoktur.
Hı.
Ve zaten soyları Arami'dir bunların.
Hı.
Yani Mardin'deki falan Arapça ne kadar Arapça diye sorarlar. Arami'dir bunlar.
Şeyin bu taraflar başkadır. Bu Arap'ın huyuyla bununki benzemez. Buradaki bürokrasiyle burası. Mesela Mısır bürokrasisinden çok daha ciddidir Umman bürokrasisi. İşleri yapmakta falan. Ya bu ülkeleri, bu dünyayı tanımak için hakikaten bizim büyük kusurumuz cehalettir.
Ben Yemen'e bayıldım.
Bayılırsın, gideceksin resim çek.
Yemen yedi kere gittim.
Sohbeti keseceğim. Şu tarihi akıtmak istiyorum çünkü.
Lütfen.
Evet.
Ee, yetmiş üç Yom Kipur'u atlıyorum. Arafat'ın Birleşmiş Milletler'e ilk gidişini atlıyorum. seksen ikiye geliyorum. İsrail'in Lübnan'ı işgali.
Evet, e, bin dokuz yüz seksen iki Mayıs sonu ben Paris'te Sipa Press'te çalışıyorum.
Evet.
E, çok yakın arkadaşım var, Reza Degati. Kendisi National Geographic'in en iyi fotoğrafçılarından biri.
Evet.
Reza dedi ki ben dedi Lübnan'a gidiyorum Coşkun dedi. Ne için dedi, İsrail saldıracak dedi. Haber aldım. İsrail ordusu saldıracak. Ben de geleyim dedim. Git dedi Gökşin'le konuş, Gökşin Sipahioğlu'yla. Gökşin abiye gittim. Dedi, dedi ki vallahi senin aynı tarihlerde Süha Özgermi'nin İzmir'de Miss Universe diye bir güzellik yarışması var. Onu takip etmen lazım dedi. Ben de dedim ki abi takip etmezsem ne olur? Hemen böyle bir kağıdı uzattı bana. İstifanı yaz dedi.
Ha.
Ben istifamı yazdım Sipa Press'ten. Staff fotoğrafçı Coşkun Aral ayrıldı. Gökşin abi beni yanına çağırdı. Alnımdan öptü. Aferin dedi. Yapman gerekeni yaptın dedi. Bana Beyrut'a gidiş biletimi aldı. Ben e, Beyrut'a uçtum ama uçak Beyrut'a inemedi. Havaalanında turu attı. Larnaka'ya indi.
Oo.
Düşünebiliyor musun? Yıl bin dokuz yüz seksen iki. Larnaka Havaalanı'na bir dolu uçak gazeteci iniyor. Sıra bana geldiğinde böyle pasaportuma bakıyorlar, bana bakıyorlar. Hemen telsizler çalışıyor. Beni aldılar, enterne ettiler. Niye geldin casus diye. Neyse bir sorgulama. Bir gece bir iskemle üzerinde bekledim. Ertesi sabah beni bir şeyle gemiye bindirdiler. Ee, bir Ermeni gemisi. Onunla Cunye limanına gönderdiler.
Ha, yakın, yakın.
Gitti karşı, yani altı yedi saat sürüyor ama yakın. Neyse indim. Ee, Beyrut'a bir gittim. Reza'yı arıyorum. Meşhur bir otel var. Commodore Oteli. Şu anda Swiss Otel. Oraya bir gittim. Dünyanın en baba fotoğrafçıları. Düşün kim var mesela senin tanıyacağın. Donald McQueen orada mesela. Catherine Leroy. Şey, e, Eddie, Eddie Adams. Meşhur. O Viet Cong'u çeken adam. Hepsi orada. Otele sordum resepsiyonda oda var mı? Yok dediler. E, kaç para dedim? yedi yüz dolardan başlıyor dediler. Ulan benim cebimde beş yüz dolar var. Reza'yı soruşturdum. Bizim Reza. Dediler ki üç blok ötede bir Filistinlinin şantiyesinde yatıyor.
Sabahtan çok erken saat. Gittim ben, baktım Reza daha yeni işte çayını koymuş. Mişel'e gidecekmiş. Su bulmuş bir yerden çay yapıyor. İşte bir de onların böyle kuru ekmekleri var. Kâk derler Lübnanların. Almış. Coşkun dedi koy dedi sen de buraya bir uyku tulumu atla beraber yatarız dedi. Biz iki günümüzü Comodore'a dört yüz metre ötede bir inşaatın işte üçüncü katında bir sıvanmamış biriketler arasında geçirdik ama gündüzleyin çalışıyoruz. Üçüncü günüm Reza yok. Gelmiyor, merak ettim. Otele de gidip bakıyorum ne oluyor ne bitiyor diye. Ama bu arada dışarıda korkunç bombardıman var. Yani gece gündüz olmuş böyle, gündüz gece olmuş. Hiç karıştırıyorsun. Bir anda gecenin bir saatinde ortalık bembeyaz. Adamlar havai fişekleri atıyorlar böyle. Bombalanacak yerleri aydınlatsın diye. Paraşütle atılan böyle ışıldaklar. Bir baktım Reza geldi kanlar içinde. Elinden yaralanmış, yüzünde yaralanmış falan. Coşkun dedi büyük fotoğraf çektim dedi. Ne çektin dedim. Uzay dedi. Hemen deniz kıyısında Ravşa'dan aşağı inerken İsrailler tank saldırısına girişmişler. Emel milisleri, işte Şiiler, R P G ile bir tankı etkisiz hale getirip içinden İsrail askerlerini çıkarıp poz vermişler. Reza bunu çekti. Sonra Reza aldı bunları. Bir filmin, bir kaset filmin ülke dışına çıkarılma maliyetinin on bin dolar olduğu bir ortamda Reza gidiyor. İşte orada o zamanlar John Hoagland diye bir gazeteci Black Star Ajansı'nda çalışıyor ama hem Newsweek'in hem Time'ın shipping işlerini o yapıyor. Bilen Abdül diye bir herif var. Bu trafiği sağlıyor. Beyrut'tan Ürdün'e o abuk subuk yollardan kaçak arabayla film taşıyorlar. Salt gazetecilerin değil. Bir de A B C, C B S gibi televizyon kanalları var. Onların da kasetlerini. Neyse Reza'nın kaseti gönderildi. Reza iki gün sonra Newsweek adına, çünkü Newsweek'e kapak oldu fotoğrafı, Commodore'a yerleşti ama küçücük bir oda vermişler. Ben sadece duş almak için gidiyordum. Ben yine inşaatta devam ediyorum ama tek başımayım.
Ha iyi bak.
Sonra Sadri diye bir Cezayirli çocuk geldi. O zamanlar şey, Fransa'da Gama'ya çalışıyormuş. O da inşaatta Reza'nın bulunduğu yere yerleşti. İnanılmaz bir bombardıman. Bir tarafta denizden, diğer tarafta havadan o e, yüz ellilik toplar var İsrail'lerin gönderdi ama ard arda bizim bölgeye ateş etmiyorlar ama Hamra'nın ucuna doğru her yer zifiri karanlık ve binalar yıkılıyor. Ama asıl yıkım Sabra bölgesi, o Arap Üniversitesi'nin bulunduğu bölge, çünkü F K Ö'nün bölgesi orası yerle bir edilmiş. Ben de çıktım, makinemi aldım. Bir anda baktım şeye yaklaştığımız yer, o Burculmur dedikleri tamamlanmayan bir gökdelenleri var.
Evet.
Oraya yaklaştığım zaman binalar çökmeye başladı. Ve şoktan kendimi bir anda böyle bir kum yığının içinde gördüm. Toparlandım. Bir kadın elinde bebeğiyle Koşuyor. Arkadan silahlı adamlar da koşmaya başladı. Elimde F iki Nikon patır patır çekmeye başladım. Artık ne çektim bilmiyorum. Daha filmi görmek imkanım yok. Hemen Commodore'a gittim. Reza dedim. Çok güzel fotoğraflar var. Gel yollayalım dedi. Yine John Hogland'a gittik. John Hogland dedi, ben dedi yollamam dedi tanımadığım fotoğrafçıların. Ya dedi bu S I P A'nın fotoğrafçısı Black Star'la çalışıyor. Adam kabul etmeyince Reza bayağı böyle bizim İran Türk dayanışması, seni mahvederim dedi. Burada yaşatmam dedi. Zarfı açtı. Benim filmi içine koydu. Gönderdik. John Hogland'ın da kim olduğunu sana söyleyeyim. Salvador filminde ölümü konu edilen fotoğrafçı.
Of abi.
Ha, evet,
Aa.
O.
hatırladın mı? Sarışın koca kafa.
Evet, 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 evet.
Aynen işte o John Hogland.
O öldürülünce iş
Aa.
İşte hani
değişti.
Evet.
aynen işte şeyde abi benim film gitti.
Aa.
Ben yine tabii inşaatta devam ediyorum. Reza'nın oraya gelip işte oradan buradan toplama, sabah kahvaltısında sandviçleri hazırlıyoruz. Mişel'e getiriyorum suyu, çay yapıyoruz falan. Akşamleyin bir de boş bir havuzu var Commodore'un. Sürekli silah sesi taklidi yapan bir papağanı var. Sonradan vurdular. Böyle havan düşüşünü yapar diye patlamayı falan verir kendi efektleriyle, papağan efektiyle falan. O bayağı ciddi haber olmuştu o papağan. Neyse o havuzun kıyısında ben Reza oturuyoruz. Donald McQueen geldi. Who's Aral dedi. Ben de böyle bir şey mi yaptım falan dedim. Ulan dünyanın en büyük fotoğrafçısı Sir. Bayağı kraliçe sörlük vermiş. Kıbrıs Savaşı'nı en iyi çeken adam Donald McQueen. Kitapları var. Yani Türkiye'nin değerlendirmediği bir adam ama şu anda bir arkeoloji kitabı yaptı Türkiye'de. seksen küsur yaşında. Dedi senin yüzünden dedi ben dedi Time'a kapak olacaktım ama senin fotoğraf kapak oldu dedi.
Ha.
Ve elinde böyle grapon kağıdı gibi bir telefoto.
Hı.
Ben neredeyse o boş havuza düşecektim.
Ay canım.
Bir baktım şampanya getirdi. Yanında dedi kitapçı var dedi. Git kitabımı al dedi. Filistin kitabı. Sabahleyin sana bir şey yazacağım dedi. Sabahleyin kalktım, ilk işim Donald McQueen kitabı yazdı. Neyse. Ben bu savaşı işte üç buçuk ay durmaksızın izledim. Reza ile beraber. Reza gitti geldi. Tabii Sabra Şatila katliamından bir gün önce ülke hasretim ağır bastı. Gittim ama işte cesetler daha kaldırmadan geri döndüm. O dönemde Arafat'la sürekli bir ilişkimiz var. Çünkü Arafat'la bana tanıştıran kişi kim biliyor musun? Cengiz abi. Nasıl tanıştık? Onu anlatayım. Hatırlarsınız yetmiş sekizde Mısır elçiliğine Filistinler bir baskın düzenlediler.
Evet.
Elçiliğin bir görevlisini, Mısır elçiliğinin bir görevlisini öldürdüler.
Evet.
Hatta birinci kattan aşağı atıldı.
Evet.
Bizler o üzeri çekmiştik.
Bir şey gitti.
Onu, aynen.
İçişleri Bakanımız gidip ara buldu.
Onun üzerine o işi halletmek için ilk kez Faruk Kaddumi geldi.
Ha.
İşte F K Ö'nün dışişleri sorumlusu.
Ha.
Sonra Arafat geldi. İşte Arafat geldiğinde abi Cengiz abinin yakın dostu Cengiz Cengiz diye. Ben de sen Cengiz abi dedim, bana tanıştıracaksın dedim. Senin her keresinde Cengiz'in adamı geldi diyordu bana Arafat'a gittiğimde.
Ha.
Cengiz nasıl diye. Tanıştım ve dedim ki bizim Çandar.
Cengiz bizim. Enteresan bir adam biliyor musun?
Abi müthiş çevresi olan bir insan.
Kudüs'te dolaşıyorum. Davet etti beni üniversite, oradayım. Bu karşıdan geliyor. Bu kadar Filistinlinin adamı İsrail Dışişleri yetkilileriyle geliyor.
Ama o dönem ayrı. O Rabin dönemi işte.
O dönemin hmm. sana yılını söyleyeyim. seksen altı.
Ben de orada dedim, beraberdik.
Her seni görmedim.
Beraberdik çünkü biz Leyla Halit'le röportaj yaptık bilmem neler.
Bu gelmiş. Va tabii. Bu gelmiş. Ben bunu görünce artık şaşkınlıktan ulan dedim, benim haçım da sensin galiba. Via Dolorosa'nın üstündeyiz. İsa'nın haçla yürüdüğü yer.
Ben de görüntüler var. Bakacağım, mutlaka siz de varsınız orada.
Çıkarıyor. Bundan sonra yürüyoruz çarşıda. Şimdi ben soruyorum. El yucat kibrituna diyorum. Sus lan, öyle mi denir? Fi kibrit denir diyor. Sokak Arapçası benimsemiş. Yani bu Cengiz Çandar denen Adem, herkes kendine göre sever, sevmez, bayılır,
Aha.
Müthiş bir insan.
bayılmaz.
Müthiş.
Fakat bu herif müthiştir. Yani Orta Doğu'yu bunların bunların gazeteciliği gibi böyle iki tane daha alimimiz olsa başka öterdik.
Müthiş. Orta Doğu'da yani dersen ki uzman Cengiz. Yok yok. Estağfurullah.